Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden hazırladığım yepyeni özel videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.